Merhaba, merhaba.
Müdürüm hoş geldiniz. Kolay gelsin. Başkanım hoş geldin. Başkanım hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Evet. Çok güzel.
Çekmeyin abi çekmeyin.
Çocuklar çeker misiniz başkanım? Başkanım kısmet olursa müsaade ederseniz bu çekimimizi diğer uluslararası ve yereldeki fuarlarımızda paylaşacağız.
Paylaş, paylaş.
Ee, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, bu diyalogsuz bir çalışma.
Evet.
Geçen hafta Fransız'da uluslararası bir pazarda sunduk. Güzel bir beğeni aldı. Sizin desteklerinizle daha iyi yerlere geleceğiz.
Sağ ol.
Kimle gittin fuara sen?
Görüşürüz. Sağ ol.
Ee, ticaret borsamızı götürdük.
Başkan duymadın ki. Kimle gittin fuara?
Biliyorum ki onu. Ticaret borsasıyla gitti. Biliyorum.
Değil mi sor? Bak Ekman da var. Dedik kim de arabayı
Merhabalar. Nasılsınız? Bulduk. Merhabalar. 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 Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Mustafa Bey, belediye başkanımız yanımızda soruyor.
Nasılsın, iyi misin? Selam söyle. Merhaba, nasılsınız? Nasılsın dayı, iyi misin? Sağ ol. Merhabalar, nasılsınız?
Abi neredesin?
Merhabalar.
Tamam o e, Sayın Başkanım dedi ki çiçek alsın diyor İsmet Bey çiçekçiler oraya gitsin. Tamam sen oraya geç oradan bak. Tamam abi. Tamam hadi gel.
Ben buralarda çekiyorum.
Merhaba
Tahmin ediyorum altı bin
Burada.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Bizim sizin çok büyük hayranınız.
Sanayi Odası Başkanımız nerede?
Biraz daha geri, biraz daha açılalım.
Biraz daha açılalım.
Gözükmüyor. Biraz daha geri.
Bir adım daha beyler, bir adım daha.
Abi otomatik
Buradayız başkanım. Başkanım buradayız.
Başkanım.
Teşekkürler.
Bir daha çekin be. Ben de alayım. Allah. Maşallah. Ay Siz şey olarak sayıklıyor sizi.
Tatlı.
Sürekli gelmeyi çok istedik ama.
Evet. Evet. Evet.
Tamam.
Buyurun. Maşallah.
Çok sağ olun.
Maşallah. Rica ederim. Merhaba. Nasılsınız?
İyi sizler nasılsınız?
Ne haber?
Başkanım şöyle bir bakar mısınız şu üzümlerine?
Değil mi?
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Gel. Bunlar ne? Böğürtlen.
Yeni bir çeşit.
Başkanım buradayız. Başkanım buradayız.
Buradayız başkanım. Sayın Başkanım, bir dakika. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Ay her gün. Bu tarafa dönsün.
Arkadaşlar.
Mükemmel. Arkadaşlar buyurun. Tadına bakın. Ya arkadaşlar fotoğraf çekmeyi bırakın.
Pardon açabilir miyiz?
Merhabalar. Merhabalar.
Aslı müdürüm iyi misin? Hiperaktif müdürüm.
Kolay gelsin.
Bizim okulun müdürü o.
Evet biliyorum tanıyorum ben onu.
Üstü zekalı.
Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Merhabalar. İyiyim ben de. Teşekkürler.
Çocuklar için süper bir, bir projemiz var.
Ha.
Değil de büyük ihtimal yok.
Yani Türk Hava Yolları buraya devrediliyor.
Yok. Hı.
Ama e, sizler artık ne uygun görürseniz biz orada sizin destekçiniz oluruz.
Burası gayet güzel aslında yani yine kullanılabilse çok uygun bir yer.
E, yani uygun ama
Sayın Başkanım,
Evet.
maalesef Türk Hava Yolları lazım ona.
e, burası Milli Emlak tarafından satışa çıkarılmış ama kimse almamış.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi yanında da var ikisi. E, Aydın'a her zaman da ihtiyaç. E, alınabilir. Büyükşehir Belediyesi burayı alıp daha güzel modern bir fuar alanı yapamaz mı? Kalıcı bir alan. Siz dediniz zaten konuşmanızda.
Yani e, araştırsın araştıralım başkan. Eğer alırız biz büyük şehir olarak yani. Aydın'ın mallarına sahip çıkmak lazım. Ankara'ya falan gider bir an önce Eray hatırlattı sahip çıkalım mallarımızı biz. Ne olur ne olmaz değil mi Eray?
Ama ihalede almadı.
İhale de almadı da şöyle burayı Türk Hava Yolları'na devredecekler. Şimdi Türk Hava Yolları da olmazsa olmazımız yani. Tabii. Ama en uygun yer tabii ki başkanımız şey yapacak ama tahmin ediyoruz e, Aydın Tekstil Tariş'te anlaşmak üzere şu anda. E, kamulaştırma veya biraz onlara arsa bırakıp bir şekilde.
Türk Hava Yolları aşağısı geniş araziler var. Orası da olabilir. Burası da Aydın Büyükşehir'in olsun.
Şimdi tabii Vali Bey e, buranın Türk Hava Yolları'na vereceğini ima etti. Olabilir ama Aydın Tekstil de çok güzel olur. Orası buradan çok çok daha büyük. Yani orada 40 dönüm kapalı alan var.
Ama orasının 80 milyon TL para istiyorlar. Belediye de arsa takası öneriyor.
Ay şimdi şimdi arsa takas arsa takas değil 180 dönüm yerin atıyorum belirli bir kısmını Tariş'a bırakıp oraya imar verip ön tarafı e, yani Tariş onu istiyor.
Evet.
Şu anda çalışıyorlar. Orayla ilgili Tariş ne projesi yapacaksa belediye onu bekliyor. Yani ben evet bu projeni beğendim. Sana bıraktığım arazinin bu projesini beğendim. Sen bunu yap gerisini bana bırak gibi bir durum varmış.
Başkanım.
Çünkü bizim dağlarımızda yetişiyor.
E, kilikoz milikoz yok sadece e, şekerle yapılan hani çok sağlıklı.
Evet. Çok güzel.
O bir de organik tarım yapıyorsunuz biliyorsunuz.
Tebrik ediyorum. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Sağ ol.
O sizin efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ ol.
Hayırlı günler. Nerede o? Geç abi. Sen geç abi şöyle. Geç abi geç.
Barış. Az daha. İyi.
Tamam buyur.